Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Şimdi gök eke mavimizi, mavi beneklimizi uçuracağız. Bakın kuşu size göstereyim. Kuşumuz kanadı açmış arkadaşlar. Daha tam olarak kurutmuş değil. Bakın görüyorsunuz. Kan hala üzerinde, kurutmuş tam olarak değil. Diğer kanadını da açıp göstereyim size. Diğer kanadın da durumu bu. Uçup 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 kurutacak inşallah. Bir tane videosu hazır durumda. Şimdi bu ikinci teke uçuşu olacak. Kuşumuz bakalım performans nasıl verecek. Bir gün dolu bir gün boş uçuruyoruz. Daha kırk beş günlük eğitime almadık kuşumuzu. Hayırlısıyla bakalım bugünkü performansı nasıl olacak. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuz iki taklayla kalktı. Performansını hep beraber izleyelim. on dakika sonra kuşlarımızı açacağız kuşun altına. Bakalım performansı nasıl olacak, hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Dedim geldi bu kuşlardan olsa kuşların içinde kalmışlar.
Senin Allah'ına kurban. Yürü ulan. Aferin.
Bu hayvan.
Aferin. Gene ya. Yapma yapma.
Davet ediyor. Festivala kaldıracak sana hayran gel bir izle gelsin buraya o kümese koy onu onu uçurun.
Diyeceğim videolarını at. Nerede baksa on tanemiz dışarıda kalır. on tanemiz dışarıda kalacağını sen.
Deve koyunlara değil.
Ha, deve koyunlara değil, koyunlar diyor hani on, sen otursan on, on tane dışarı düşüyor.
Doğrudur ha.
on tane sen, sen dışarıda kal.
İnişe geldi, inemedi arkadaşlar. Aman. Tele çarpacaktı neredeyse. Zor kendini yükseltti.
Daha inişe geleyim. İn hadi in. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi taklalı bir şekilde yerine indi. Yani iyisiyle kötüsüyle güzel seferler falan vardı. Bakalım ilerleyen dönemlerde nasıl olacak, nasıl performans sergileyecek hep beraber göreceğiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.